Arkadaşlar, Lara Kids TV'den herkese merhaba. Şu anda Lara ile beraber neredeyiz?
Afyonkarahisar'da.
Evet, <laughs> söyleyemedi. Afyonkarahisar'dayız arkadaşlar.
Evet.
Bir daha söyle.
Afyonkarahisar.
Kalehisar, Karahisar, Kalehisar o da oldu. Şimdi biz bir burayı bir gösterelim size. Biz şu an şark köşesinde oturuyoruz.
Evet.
Burası bir şark köşesi.
Minicik cüceleri ancak.
Güzel. Böyle annesi de burada.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bu da anneannesi.
Anneanne. Peruk takıyor.
Malum pandemi. Şu anda bu şekilde oturuyoruz. Yalnız burası Mesnevi dergahının köşesinde bir yer. Ve herkese uyan bir yer. Ve size de burayı tanıtmak istedik. Evet, kalkıyoruz Lara, içeriği bir gösterelim. İçeride neler var? İncik boncuklar vardı bir sürü. Evet, ayakkabımızı giyelim. Şöyle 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 gösterelim arkadaşlar.
Terliklerim bunlar aynı zamanda.
Çok güzel. Yani şuradaki lambanın güzelliğine bakın. Bunlar bilmiyorum artık ismini siz bilirsiniz. Kavundan, kabaktan, evet, kabaktan yapılmış. Renkli, çok güzel. Güzel bir işçilik var.
Bakar mısınız şu çiçekler?
Çiçeklerimiz, böceklerimiz. Aman aman, aman Allah'ım.
Böceklerden.
Evet.
Bir de ben tatlış Lara.
Tatlış Lara. Şöyle gösterelim. Evet. Şimdi şöyle içeriği bir tanıtalım. Gel. Gel bakalım. Burada güzel ayetlerimiz var. Allah isimlerimiz.
Oh.
Manyetiklerimiz var burada. Afyon'la ilgili çok güzel manyetiklerimiz var. Lara Kids TV'den bütün herkes burayla iletişime geçip isteyebilirler. Eğer isteyen kişi olursa hediye edebiliriz.
At var burada.
Atımız var, onlar bağlı ama şuradaki manyetiklerden isteyen olursa hediye edebiliriz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şurada da böyle bir yerimiz var. Bak bak bak, burada ne varmış Lara? Türk bayrağımız, görüyor musun?
Aa evet.
Çok güzel. Ve burada tesbihler var.
Biz Fenerbahçeliyiz arkadaşlar. Bayrağımız da Türk.
Evet. Diğer takımların hepsi de aynı şekilde. Bak burada da gel. Nelerimiz var. Göstereyim. Bu abimiz çok tatlı. Bak bak.
Merhabalar.
Bu abimiz burada her zaman.
Her zaman bekleriz.
Gelip görebilirsiniz. Evet bak burada da magnetikler var. Araç figürlü. Şöyle. Sen bir göstersene Lara. Hiç göstermiyorsun bize elini alıp.
Arkadaşlar bu köpek şirin bir tane.
Tamam, al eline göster bir tane.
Bir tane. Bakar mısın şunun şirinliğine?
Evet, çok güzel. Çok iyiymiş ya. Peki şurada ne varmış? Burada da farklı kahve çeşitleri.
Evet.
var ve fincanlarımız da var arkadaşlar.
Aa bak. Afyon evi.
Evet, küçük Afyon evleri, tarihi evleri. Bu evlerden bugün çok gördük. Kahve çeşitlerimiz var. Abo, burada biri var. Kim bu?
Heykel arkadaşlar tabii ki.
<laughs> Gel, korkma.
Gerçek değil. Heykel.
Ben inanır mısın geçerken selam verdim biliyor musun? <laughs> Daha sonradan fark ettim.
Heykelleri de var.
Evet, buradaki ücretname gösteriyor.
Arkadaşlar aynısı burada da var.
Evet, bakalım. Aa, bunları daha şimdi gördüm ha. Geçerken görmedim. Evet arkadaşlar, burada semazenleri görüyoruz. Semazenler burada. Çok güzel kuklaları var. Birebir semazen kuklaları. Bir geç yanına bakalım.
Anneannem de yaptı.
Bir poz ver semazenlerle. Otur bakalım. Bir bak bakalım.
Merhaba.
Bir al eline semazenleri. Evet. Tut bakalım. Çok güzel semazenler. Bakalım şapkaları da var.
Şapkalarını aslında anneannem de yapmıştı semazenlerden.
Çok güzel. Evet, etekleri de çok güzelmiş.
Ama şapkasını tuvalet kağıdı rulosu oluyor ya ondan.
Ha, ondan yaptı ama bunlar farklı. Daha profesyonelce yapılmış.
Evet.
Elbiseleri daha iyi.
Bu köpük kağıttan.
Hayır, bunlar dikim. Köpükten değil.
Hı.
Dikilmiş. Güzel. Hatta çıkartabilirsin de galiba.
Evet.
Evet, çıktığında kafası şişmiş.
Bak. Kafası kel.
<laughs> Bir daha aç bakalım. Tövbe aşağı. Evet. <laughs> Böyle yapmışlar. Ama <laughs> olsun. Yapacak bir şey yok. Onlar da öyle yapım şeyi, yani öyle kalsın diye yapıyorlar.
Evet.
Mecbur. O aslında kel değil. Yani arkadaşları uyaralım. Kel değil yani normalde. Ha, kel de olabilir. Yapacak bir şey yok.
Gözleri kapanmasın diye.
Evet. Öyle bir şey yok. Gözleri kapanmasın diye değil. O yapımla alakalı. Arkadaşlar bakın burada Afyon'la ilgili, kaleyle ilgili bazı figürler var.
Afyon burada yazıyor çünkü burada A yazıyor.
Afyon Kalesi,
Afyon Kalesi bu.
kalemiz ve buradaki çok güzel porselenlerimiz. Eğer düşünürseniz buraya muhakkak gelin.
Arkadaşlar şu bayrak var ya scooter'da, şu da kirdan.
Size buranın adresini de yazacağız.
Arkadaşlar bir şey tanıtmak istiyorum baba. Bu kirdan kırmışlar kirdanı. Bu da scooter. Değil mi?
Yok kızım, oradaki bayrak sadece. Ne scooter'ı?
Scooter.
Scooter değil kızım, bayrak o. Bildiğimiz bayrak. Kürdana yapılmış bayrak.
Bunu renklendirmişler.
Ha, scooter. Scooter değil de scooter diyorsun.
Evet, scooter.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben düzeltiyorum sizi.
Kürdan da var. Kürdanla şey yapıyoruz.
Evet, bak buradaki tespihlere bak bak.
Oo.
Çok güzel. Maviş maviş, rengarenk. Evet arkadaşlar, burayı muhakkak ben dışarıdan da size göstereyim. Gel kapıdan bir şöyle bir poz verelim.
Evet. Merhaba.
Gel bakalım kapıda. Dur orada. Evet, Mevlevi Konağı. Buraya muhakkak Gelirsiniz arkadaşlar. Ziyaret edersiniz. Lara da buradaydı.
Türk bayrağı var.
Siz de gelirsiniz. Evet.
Türklerdeki gibi Türk bayrağı.
Evet. Şimdi ne diyoruz?
Arkadaşlar bay bay. İyi geceler. Zaten gece oldu. Gece oldu. İyi geceler. Tatlı rüyalar hepinize. Tatlı rüyalar diliyorum. Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz. Like atın.
Evet.